Akıllı Kripto kanalından herkese merhaba. Ben Burak. Yepyeni bir grafik analiz ve yorumlama videosuyla sizlerleyim. Birazdan söyleyeceklerim asla yatırım tavsiyesi olmayıp sadece kendi yorumlarımdır. Kanala hala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Dünkü videomuzda Bitcoin'den bahsettik ve Bitcoin'in kırk sekiz bin dolara düşebileceğini öngörmüştük ki dediğimiz gibi oldu. Sabah saatlerinde Bitcoin kırk sekiz bin dolara vurup tekrardan yükselişini sürdürmeye başladı. Bana soracak olursanız Bitcoin bu saatten sonra düşeceğini sanmıyorum. Yani kırk sekiz bin doların aşağısına düşmez. Artık bir yükseliş trendine girmeye başlar. Fakat bugünkü konumuz Bitcoin değil. Bugün benim çokça yakından takip ettiğim ve sevdiğim bir coin. Önümüzdeki zamanlarda iki x yapacağını öngördüğüm E O S coin. E O S market cap değeri hacim sıralamasına göre yanlış hatırlamıyorsam on dokuzuncu sırada olması lazımdı. Evet, on dokuzuncu sırada. Piyasa değeri anlık kırk üç milyar Türk lirası bugün yüzde on beş düşmesine rağmen, fakat hacmi bugün yüzde altmış iki oranında yükselmiş. E O S iki bin yirmi bir yılının hızla yükselen coinlerinden bir tanesi. Grafiğe bakacak olursak iki bin yirmi yılında çok fazla yükseliş göstermemiş. Sadece yatay çizgiler çizmiş. Fakat iki bin yirmi bir yılının hele ki Mart, Şubat aylarında artık ben de bu piyasadayım deyip yükselişine başlamıştır. Tabii ki bu hızlı düşmesinin sebebi çok da kendisiyle ilgili değil, Bitcoin ile ilgili. Zaten düştüğü tarihlere de bak, düştüğü tarihlere de bakacak olursanız Bitcoin'in dibe vurduğu tarihler. Peki E O S'taki bu zamandan sonraki düşüncem nedir? E O S düşen trendi kırdıktan sonra yükseleceğini, hedeflerine teker teker ulaşıp bu zamana kadar yükseldiği en yüksek sekiz nokta sekiz doları da aşıp artık on on bir dolarlara gideceğini düşünüyorum E O S'un. Bir formasyon üzerinde göstermek gerekirse şunu hemen şuradan silelim. E O S, E O S'un A B C D formasyonu dediğimiz şu formasyonu yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde.
Burada bir yükseliş, ardından bir düşüş ve tekrardan eski yükseldiği yerin daha da üstlerine geleceğini düşünüyorum E O S'un. Ki E O S bu yükselişi de kısa bir süre içinde yaptı. Şöyle bakacak olursak otuz bir Mart iki bin yirmi birde dört dolarlardan on altı Nisan, yani yaklaşık bir ay da iki x yapıp sekiz nokta sekiz civarlarına gelmiş. Fakat şu an Bitcoin'in düşmesiyle beraber beş nokta dört seviyelerinden işlem görüyor. Tabi bu zamanlarda artık Bitcoin de kendini toparlayıp yukarılara doğru yeni hedeflerine giderken altcoin'ler de yeni hedeflerine yavaş yavaş tırmanmaya başlayacak. E O S da bunlardan bir tanesi. Peki bu yükselişi yapmak için önümüzdeki önemli seviyeler neresi, onları da yavaştan göstereyim. Şu an beş nokta dört dolarlardan işlem gören E O S'un önünde ilk olarak beş nokta sekiz direnci var. Bu direnci aştıktan sonraki hedefi yedi nokta üç. Zaten önemli direnç olarak ben aslında burayı görüyorum. E O S çünkü hızlı yükselebilen bir coin. Burada da gördüğünüz gibi beş nokta sekiz doları aştıktan sonra kendini yedi nokta üç seviyesine atacağını düşünüyorum. Oralardan da bir iki hafta veya üç hafta içerisinde sekiz nokta sekiz direncini tekrardan kırıp artık dokuz, on, on bir seviyelerine, on bir dolar seviyelerine gideceğini düşünüyorum. Uzun vade olarak E O S hoşuma giden coinlerden. Ben uzun vade olarak E O S'un çok iyi yerlere geleceğini, benim E O S hakkında uzun vade hedefim açıkçası on yedi, on sekiz, on dokuz dolar civarları. Tabii ki bu imkansız değil. Uzun vadede kesinlikle olabilecek bir seviye ki hele kripto paranın son zamanlardaki piyasalarda yükselişleri artık daha çok bilinmesi sayesinde diğer coinlerin de hızlı yükselişleri bunun imkansız olmadığını gösteriyor. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yorumlamamı istediğiniz coinleri aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.